Merhaba arkadaşlar.
Ne bak ya?
Zeynep'e bugün bir sürpriz aldım. İki tane hem de. Zeynep'e şimdi o sürprizleri vereceğim. Onun da haberi yok daha. Heyecanla bekliyorsun değil mi Zeynep? Sence ne aldım sana?
Oyuncak.
Oyuncak mı aldım? Bakalım ne aldım. Yum gözlerini. Hazır mısın? Önce arkadaşlara göstereceğim.
<laughs> Gözümü açayım mı?
Bekle, açma. Önce bir tane, iki tanesini de koyayım hadi. Hop, aç bakalım.
Gözümü açtım.
Aferin. Ne bunlar?
Oyuncak. Ay buna ses mi dem?
Dur kapatalım.
Düştü. Düştü.
Ben kapatayım ben. Bir daha aç, tamam mı?
Tamam gözümü kapatayım, açmıyorum.
Dur, kapatamadım bunu. Tamam hadi. Aç.
Hadi düştü.
Tamam. Aç hadi.
Yaşasın. Yay!
Aç bakalım ne çıkacak içinden.
Aa, bir kelebek.
Bakayım.
Bak kelebek. Bir de telefon.
Bu böyle iki tane şey gözüküyor bak. Bir tane böyle dağ göz, yaprak gözüküyor. Bir tane de kelebek.
Bak.
Bakayım neymiş o?
Bu da telefon.
Bu da silgi aslında ama telefon şeklinde bir silgi yapmışlar. Sen bunu normal telefon gibi kullan, tamam mı? Daha silgi kullanmıyorsun çünkü.
Hı hı.
Diğerini aç. Ver kutusunu. Ve bu kutu aynı zamanda biliyor musun?
Hadi bunu da koyalım. Dur koyalım. Koyalım.
Bak bu kutu aynı zamanda kumbara.
Evet bakın.
Buna paralarını koyacaksın.
Evet bakın buraya.
Kumbara. Tamam. Bunu ben koyarım. Sen ötekini aç bakayım.
Gözümü kapatayım, açmayayım.
Bir tane var zaten. Gözlerini kapatmana gerek yok.
Gözümü kapatmaya gerek var.
Tamam, kapat hadi. Aç şimdi.
İşte.
Değiştirdim.
Başlasın. Yay!
Ne çıktı içinden?
Öyle mi çıktı bir tane daha?
Bir tane araba çıkmış.
Bir tane de oyuncak.
Bakayım ne ya?
Bak bir tane daha oyuncak.
Aa, yo-yo. Bak şimdi.
Ne? Yay! Ben bunu da ben yapacağım.
Dur bak. Bunu bir daha bir dolayalım ipini. Öyle yap, tamam mı?
Ne?
Bekle şimdi.
Ne?
Evet, doladım şimdi.
Tamam.
Parmağını tak oraya. Şimdi ayağa kalk. Ayağa kalk. Heh, şimdi bırak aşağıya doğru.
Bak. Gördün mü? Yukarı doğru çıkıyor.
Yukarıdan çıktı.
Evet, gel bir daha yapalım. Ver bana.
Tamam, bu da ayakkabı.
Bir daha saralım bunu. Al bakalım şimdi bir daha parmağını sok oraya. Evet. Şimdi ayağa kalk. Dikil. Evet. İşte bu kadar. Gördün mü?
Aşağı iniyor. Yukarıya çıkıyor. Aşağı iniyor. Yukarıya çıkıyor. Aşağı iniyor.
Evet. Beğendin mi oyuncaklarını? Ay kafamıza gelecek.
<laughs> Geldi.
Gelmesin. Beğendin mi?
Kafanı koy.
Zeynep.
Benim kafama geldi.
Ver. Ver. Beğendin mi oyuncaklarını?
Benim kafama geldi.
Bir şey söyler misin? Bir şey söylüyorum sana.
Ne?
Beğendin mi oyuncaklarını?
Evet.
Tamam, görüşürüz he.
Görüşürüz.
Bir tane de öpücük at.
Görüşürüz.
Bana bak.
Görüşürüz.
Bana bak.
Görüşürüz.
Bana bakar mısın?
Ama bu çok